Yardımsevenler Derneği olarak hep beraber başkanımıza dahil e, hastanemize tulum, e, steril tulumlardan hediye etmek istedik. beş yüz tane, değil mi arkadaşlar? beş yüz tane. E, şu gördüğünüz bayanlar giymişler. Onları hediye ettik. E, görevlerini daha iyi, daha rahat yapmaları için, hastalarla daha iyi ilgilenip steril bir ortamda çalışmaları için. Mutluyuz. İnşallah elimizden daha fazla yardım yapmak gelir, yaparız. Devamlı gönlümüz Akhisar'da çalışan doktorlarımız, başhekimimiz, hemşirelerimiz, tüm çalışanlarımızla, dualarımız onlarla. Allah yardımcıları olsun.
Dünyada ve ülkemizde pandemi süreci yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz de Akhisar Devlet Hastanesi'nin tüm personelleri olarak bu noktada yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Ve salgında belli bir noktaya da geldik. İnişe de geçtik inşallah. Bu arada tabii personelimizin en çok ihtiyaç duyduğu ekipman, malzeme noktasında bize destek oluyor sivil toplum kuruluşları, şahıslar. Yardımsevenler Derneği'ne de ben bu yaptıkları beş yüz adet tulum bağışı için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, sağ olsunlar, bu en zor günümüzde yanımızda olduklarını gösterdiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Tüm personelimiz adına şükranlarımı sunuyorum.